Herkese merhaba sevgili dostlar. Migros TV kanalına hoş geldiniz. Ben Adil Yıldırım. Pandemi sürecinde uzak mesafe ilişkileri nasıl etkilendi? Bu süreçten nasıl faydalandılar veya belki de zararlı çıktılar? Bunları size anlatmak istiyorum. Çünkü gözlemlerime göre yaklaşık bir senedir hayatımızda olan bu yoğun pandemi sürecinde aynı evde yaşayan çiftler büyük oranda sıkıntı yaşarken uzak mesafe ilişkileri daha da karlı çıktılar ve o kadar da büyük problemler yaşamadılar. Mutlaka aralarında ayrılanlar vardır, sıkıntı yaşayanlar vardır ama istisnalar kaideyi bozmaz. Bazı uzak mesafe ilişkilerinin bu süreçte daha da güçlendiklerini gördüm. Neden biliyor musunuz? Çünkü bazı noktalara dikkat ettiler. Genel olarak uzak mesafe ilişkilerinde eğer şimdi bu videoda sayacağım noktalara dikkat ederseniz mutlaka güzel bir ilişkiniz olabilir. Yani farklı şehirlerdeyiz, biz bu ilişkiyi nasıl yürüteceğiz gibi soru işaretleriniz olmaz kesinlikle. Ve aynı zamanda ben son yıllarda kendi çevremde de gördüğüm kadarıyla farklı şehirden ilişkiler daha bile sağlıklı gidiyor. Mesela bir İstanbul-İzmir, İstanbul-Ankara ilişkisi ya da farklı şehirler arasında, şehir ismi önemli değil, çok daha sağlıklı ilişkiler kurulabiliyor. Şimdi aynı şehirde olduğu zaman insanlar sürekli olarak şöyle bir psikoloji içine girerler. Niye görüşemiyoruz? Bugün niye aramadı? Birkaç gündür görüşme teklif etmedi gibi birbirlerine sorular sorar ve sitem ederler. Ama eğer farklı şehirlerdeyseniz bu bir kere ortadan kalkan bir soru. Çünkü her dakika görüşemeyeceğiniz açıkça ortada. Üstelik bugün kamerayı açıyorsunuz. Teknoloji diye bir şey var. Akşamları kamerayı açarak kameralı konuşabilirsiniz. Tabii ki birebir görüşme kadar etkili olmaz. Ama o şartlarda yine de iletişimi devam ettirmek, kopmamak çok önemlidir. Uzak mesafe ilişkisi yaşayan insanlar pandemi sürecinde birinci olarak kesinlikle düzenli, düzgün iletişime dikkat ettiler. Yani her akşam ya da iki akşamda bir, ya bu 15 dakika bile olsa, hani iş saatleri sonrası yorgunum Adil Beyciğim, işte eve gelmişim, kamera açacak vaktim yok, duş aldım, yattım, uyudum diyenler oluyor. Ama bu çiftler 15 dakika da olsa o kamerayı açıyorlar. Yani birbirlerini bir görüp o günü konuşuyorlar. Ya da işte bir problem oldu mu, yapabileceğim bir şey var mı? Yani düşünceli olduklarını gösteriyorlar karşılıklı olarak. Yani sen benim için önemlisin. Belki bugün vaktimiz olmadı gündüz görüşmeye telefonla ama bir 15 dakika konuşalım, aç bir kamerayı da seni göreyim. Bu önemli. Her iki taraf da bundan memnun kalır. İkincisi, tartışmalardan uzak durdular. Şimdi uzak mesafe ilişkisini güçlendiren bir şey varsa o da huzursuzluk, tartışma, işte bir takım gereksiz kavgalar gibi konulardan uzak durmalarıdır. Yani bunu <clears throat> yüz yüze yaparlar. Yani görüştüklerinde yaparlar ama farklı şehirlerdeyken bunu yapmazlar. Şöyle bir gündem maddeleri vardır. Bir anlaşmazlık olduğunda derler ki ya bunu haftaya görüşeceğiz ya, o zaman konuşalım.
Çünkü telefonda konuşmak ve tartışmak son derece risklidir. Yani yanlış anlama olabilir. Ama daha riskli olanını söyleyeyim. Bugünkü birçok ayrılıkta bu var. Mesajlarda tartışıyorlar. Bu çok riskli. Uzak mesafe ilişkisinde sıkıntı yaşamak istemiyorsanız bunu yapmayın. Çünkü özellikle WhatsApp mesajlarında karşılıklı olarak birbirinize yürüdüğünüz <laughs> zaman, yani öfkeli bir şekilde bir şeyler söylediğiniz zaman, yükseldiğiniz zaman şöyle bir risk var. Tonaj belli değil. Yani vurgu yok. Mesajda karşıdaki insan belki de gülümseyerek yazıyor ama onu görmüyorsunuz ve yanlış anlıyorsunuz. Onun yazdığı şeyi siz yanlış anlayabilirsiniz. Bu çok doğal. Dolayısıyla mesajlaşmayla kavga etmek kadar amatörce bir davranış olamaz. Hiçbir şekilde girmeyin. Ya telefonla konuşun, daha iyisini söyleyeyim, kamerayla konuşun. Çünkü kamerada özellikle tartışmalarda illa, illa o konuyu konuşmanız gerekiyorsa farklı şehirlerdeyken kamerayı açın ve birbirinize bakın. Yani bir şey söylerken belki de gülümsüyor, belki de o kadar öfkeli değil, siz öfkeli anlıyorsunuz sesinden. Onun için görmek çok önemli. Ama en ideali birçok uzak mesafe ilişkisindeki insanın yaptığı gibi şudur. Haftaya görüşeceğiz ya da 2 hafta sonra geleceğim ya oraya. İşte o zaman bunları konuşalım ve çözelim. Yani yüz yüze görüşmeye sakladılar pandemi sürecinde bütün tartışmaları. Bu da aynı derecede önemliydi. 3. En çok buna dikkat etti pandemi sürecinde birçok çift. Sürprizler yaptılar efendim. Mesela günümüzde ne yapıyoruz? Migros'tan siparişimizi veriyoruz. Direkt olarak evinize bu sipariş geliyor. Birçok çift bunu yaptı. Akşam vakti, akşamın 9'unda hemen aradı Migros'un hattını, siparişini verdi veya internetten siparişini verdi. Direkt olarak akşam işte kapı çalıyor, bir bakıyorsun senin en sevdiğin üründen sana yollamış sevdiceğin manitan. Mesela bu mükemmel bir sürpriz. Şimdi farklı şehirde uzak mesafe ilişkisi yaşayan insanlar bu tip sürprizlere girdiler. Sipariş verdiler, gece yarısı 7/24 direkt olarak o teslim edildi. Ve seni seviyorumu söylemenin en güzel yollarından bir tanesi. Hani sen bu çikolatayı çok seversin ya, gece vakti yemeni istedim sana yolladım gibi güzel sürprizler yaptılar. Uzak mesafe ilişkisinde sürpriz faktörü çok önemli. Yani onu düşündüğünü ona hissettirmek. Bunu da nasıl yaparsın? Çiçek yollarsın, sevdiği bir yiyeceği yollarsın, ona güzel bir parfüm alır yollarsın ve bu tip şeylerle onu sevdiğini, ona önem verdiğini mutlaka gösterirsin. Çok garip bir durum oldu aynı zamanda. Pandemi sürecinde uzak mesafeden ilişki yaşayanların bazılarının ilişkileri güçlendi. Bazılarının da birlikte aynı evde ilişki yaşarken ayrıldılar. Dediler ki biz neden beceremiyoruz? Çünkü bu özlem faktörünü, bu birbirini özlemek gibi önemli ilişkiyi ayakta tutan bir faktörü artık devre dışı bıraktılar. Ve sürekli yan yana vakit geçirmek onların bazı şeyleri tüketmesine sebep oldu. Evde odaları ayıramadılar, biraz yalnız kalmayı beceremediler ki iyidir. Yalnızlık bazen iyidir. Sürekli aynı evdeyiz ya, işte sürekli yan yana kalmamız gerekiyor gibi bir yanlışa düştüler ve ilişkilerini tükettiler. Yani Şunu demiyorum. Aynı evdeyken mutlaka sıkılırsınız. Bunu demiyorum. Ama sürekli yan yana olmanız ve her dakika sohbet etmeniz de gerekmez. Mesela bir tüyo vereyim. Eğer aynı evde takılıyorsanız sessizliği de paylaşabilmeniz gerekir. Yani bazen de sessiz kalırsınız. İkiniz de kitap okursunuz, güzel bir müzik açarsınız ve bu ortamda da yine bir şeyleri paylaşmış olursunuz. Her dakika konuşmanız gerekmez. Bu özellikle söylemek istediğim bir şeydi. Çünkü çok sayıda kadından şu mesajı aldım pandemi sürecinde. Erkek arkadaşımla aynı evdeyiz ama benimle o kadar da fazla sohbet etmiyor. Biz erkekler o kadar sohbetli olmayabiliriz. Dolayısıyla bazen de bir adam sadece sessiz kalmak istiyor olabilir. Sadece oturur kitap okur. Uzak mesafe ilişkilerinde sürpriz faktörünü ne olursa olsun unutmayın. Çünkü birbirinize sürprizler yaptığınız zaman, birbirinize güzel hediyeler gönderdiğiniz zaman, özellikle erkeklerin bunu kesinlikle es geçmemesi lazım. İşte bugün hani bir tane şey var, yoğun bir moda var. Çiçek artı çikolata yolluyorsun falan. Bu tip şeyler yaptığınız zaman muazzam derecede güzel bir hamle yapmış olursunuz. Aynı zamanda bir şey daha var. Bazı çiftler birbirlerine mektup yolladılar. Böyle bir adet çıktı yeniden ortaya. Yani güzel bir aşk mektubu yazmış kendince, illa çok romantik olması gerekmiyor. Ama ona postalamış, direkt olarak bir mektup gidiyor. Veya kart, sevgililer günü kartı gibi düşünün. Kart yolluyor, güzel bir kartın üzerinde güzel bir mesaj var. Yani onu düşündüğünü göstermek bugünkü koşullarda çok kolay. Bir sürü fırsatınız var. Bir sürü şey yapabilirsiniz sevginizi göstermek için. Tamamen size kalmış. Bir de şöyle bağlayalım olayı. Bazı çiftler maalesef bunu beceremedi. Yani bazı adamlar uzak mesafe ilişkisinde iyice duygusuzlaştı, iyice uzaklaştı, ilgisini hiçbir şekilde göstermedi. Unuttu sanki. Hiçbir şekilde mesaj atmadı, aramalar azaldı. Bu durumda da şu acı gerçek çok önemli. Belki de bu adam, hayatınızdaki adam size normalde o kadar da önem veren biri değildi maalesef. Bunu nasıl ayağa kaldırabilirsiniz? Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir insan, hayatınızdaki insan size olan ilgisini ve tavırlarını azalttığı zaman, yani sizden <clears throat> uzaklaştığı zaman sizin ona daha fazla ilgiyle yaklaşmanız doğru bir hamle değildir. Yapmanız gereken her zaman uzak mesafe ilişkilerinde de böyle terazi kuralıdır. Bunu aklınızda tutun. Terazi hiçbir zaman tam hizada olmaz. Her zaman birisinin ilgisi daha fazladır. Bu böyledir. Ama eğer bu uçurum çok artarsa ilişkiniz kötü gidiyor demektir. Yani sizin verdiğiniz ilgi artıyor, onunki gittikçe azalıyorsa, sizden uzaklaşıyorsa daha fazla ilgi göstererek bakın uçurumu siz kendiniz büyütmüş olursunuz. Bu önemli bir metafor. Aklınızda kalması için özellikle gösteriyorum. Yapmanız gereken şey onun ilgisi azaldığında direkt ilgiyi kesmek. Direkt olarak sizin de uzaklaşmanız gerekiyor. Bazı kadınlar yoğun olarak bana gelen mesajlardan anlıyorum. Bu adam bana daha az mesaj atıyor, ben daha çok üstüne gidiyorum diyorlar. Yanlış bir durum. Hemen kendinizi geri çekmeniz lazım.
Beni yakından takip edenler bilir. Bu durumlar için önemli bir formülüm var. Soğuk duş etkisi. Yani bir anda sizden uzaklaşan bir adamla tüm iletişimi keseceksiniz. Bütünüyle. Ve hiçbir şey yokmuş gibi davranacaksınız. Adam ne oldu ya mesajlarıma cevap vermiyorsun dediğinde aa farkında bile değilim ya bizim hala aramızda bir ilişki mi var diyeceksiniz. Bu birdenbire bir şok etkisi yaratacak. Çünkü siz daha çok ilgi göstererek sizi artık aramayan, size artık mesaj atmayan bir adama hava basmış oluyorsunuz. O da havalanıyor. Buna hiç gerek yok. Kaybetme korkusundan birçoğunuzun bunu yaptığını biliyorum. Ama buralara lütfen girmeyin. Çünkü ilişkide daha çok kaybedersiniz. Şu çok önemli. Teraziyi hiç aklınızdan çıkarmayın. Farklı şehirlerdesiniz. İşler yolunda gitmiyor. Sizi artık aramıyor, mesaj atmıyor. İlgisi azalıyor. Siz de ilgiyi azaltın. Ve gerekirse yaklaşık bir 15 gün bekleyin ayrılık muhabbeti yapmadan önce. Bir iki uyarıda bulunun. Ya eskisi kadar ilgili olmadığını hissediyorum. Hayatında bir sorun mu var? Hayatında bir problem mi var? Bunu sorun. Yani sizinle ilgili olmayan başka bir konu olabilir. Onu öğrenmeye çalışın. Size anlatmadığı bir sıkıntısı olabilir iş yerinde falan. Ama eğer öyle bir şey yoksa ve özellikle size yazmayan bir adam sürekli WhatsApp'ta sürekli çevrim içiyse eğer, yani başkalarına yürüyorsa o zaman bir tavır göstermeniz lazım. O da şudur. İstersen fazla uzatmayalım ya. Yani çünkü artık eskisi kadar bir diyalog yok aramızda diyebilirsiniz. Rest çekerseniz güçlü pozisyona geçersiniz. Birçok kadın bu resti çekemedikleri için ilişkilerinde problem yaşarlar. Sevgili dostlar, uzak mesafe ilişkileri pandemi sürecinde nasıl ayakta kaldı ya da nasıl problemler yaşadılar sizlere bu videoda anlatmaya çalıştım. Migros TV YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.